Hanımlar beyler, merhabalar herkese. Ben Serkan Uzlat. Karşınızdayım efendim. Bugün yirmi iki Temmuz iki bin on üç günlerden pazartesi ve on yedi kırk biri gösteriyor şu an saatlerimiz. Canlı yayınımız başlıyor. Bugün için arkadaşlar defansif stratejiye devam sinyali vermiştik sizlere. Çok çok net görünümler olmadığından bahsetmiştik ama birkaç küçük tüyo vermiştik. Bunlardan faydalanan arkadaşlar varsa yine bu işten karlı çıktılar çünkü. Euro dolar paritesinde dedik ki arkadaşlar otuz bir yetmiş beş önemli bir direnç, bu seviyenin üzerinde kalırsak yukarı yönlü hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz bir miktar yine olacaktır diye söylemiştik. Bunun üzerine çıktık fakat şurada görmüş olduğunuz gibi birkaç şu bardan sonraki şu kapanış arkadaşlar bize artık tekrar yukarı hareket için otuz bir doksan ikinin geçilmesi e, gerektiğinden bahsetti. Daha doğrusu gösterdi ve dedik ki sizlere yukarı hareket için tekrar otuz bir doksan ikilerin üzerinde kalınması şart. Aksi takdirde küçük geri çekilmeler gelebilir ki geldi arkadaşlar yirmi iki pip civarlarında. Gene yirmi dokuz, pardon otuz bir altmışlara kadar <laughs> yirmi dokuz dedik, Allah söyletti. Ee, otuz bir altmışlara kadar bir geri çekilmeyle karşılaştık ve sonrasında arkadaşlar bakın şuradaki bar yeniden yukarı doğru hareket için güzel bir sinyaldi ve saat on yedide gelen veriler arkadaşlar beklentiden düşük geldi Amerika için e, konut verileriyle ilgili arkadaşlar ve bu konut verilerinin olumsuz gelmesiyle beraber hop tekrar kendimizi yukarı yönde bulduk. Yaklaşık bir yirmi pip daha hareket şuradaki kapanıştan sonra gerçekleşti. Hedef neresi arkadaşlar? Eğer otuz bir doksan ikinin üzerinde kalındığı sürece hedef arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz otuz iki yirmi sekiz seviyesi olacaktır diye tahmin ediyorum. yirmi bir otuz iki yirmi sekize kadar da hareket potansiyelimiz şu an için mevcut. Çünkü bir otuz iki sıfır beş tepesinin zaten çok fazla çalışmayacağını da bahsetmiştik sabahki canlı yayında. O yüzden buraya yazmadım. Sadece ara bir direnç olarak otuz iki sıfır beş aklımızın bir tarafında kalsın demiştik ki burayı da hızlı bir şekilde kırdı. Şu anda bakalım doksan ikilerin üzerinde kalmayı başarabilecek mi? Başardığı takdirde hop hedefimiz otuz iki yirmi sekiz olacaktır. Sterlin dolar için keza aynı şeylerden bahsettik aslında. Ee, yön bakımından yukarı olduğundan, kısa vadeli yukarı bir trend olduğundan bahsetmiştik ama elli iki sıfır üçün kırılması gerekiyor dedik. elli iki sıfır üçün üzerinde kaldıktan sonra elli üç otuz dörde kadar geldik. bir, iki, üç, dört bar arkadaşlar bu seviyeden oldu. Sonrasındaki saat beş kapanışı zaten buranın üzerine kapatmayı başardı ve hemen kendini otuz beş pipçik bir yukarı hareket içerisinde buldu sterlin dolardan. Bu parite içinde elli üç otuz dördün üzerinde kaldığı sürece ki Ee, hani çok kısa bir stop isteyenler için bunu söylüyorum. Normal şartlar altında <clears throat> elli üç sıfır iki değil mi? Evet, elli üç sıfır iki buranın üzerine kaldığı sürece yukarıda bakın hedef seviyelerimiz gayet net ve açıktı. elli üç doksan civarları, buraya kadar bir hareket potansiyelimiz var demiştik. Ki bu hedefe de yaklaşık dokuz pip civarlarında yaklaştık. Ee, elli üç seksen iki civarlarından sanırım bir geri dönüş var şu anda ama bu geri dönüş artık hani satışa geçiyoruz ya da satışa başladı tarzında bir geri dönüş değil. Sadece küçük bir düzeltme. Hareketin yukarı yönlü olma potansiyeli biraz daha kuvvetli. Ve arkadaşlar günün en karlı e, değeri ise altındı. Altın içinde bugün için ne demiştik? Yukarı doğru hareket potansiyelinin daha kuvvetli olduğundan bahsettik. bin üç yüz on dokuz nokta seksenin altında kal, üzerinde kalmayı başarırsa yukarı, altında kaldığını sürece aşağı demiştik. Ki görmüş olduğunuz gibi şu bölümde özellikle üzerinde bir kapanış var. Bu fake bir sinyaldi. Çünkü bakın burada yeni bir kapanış var. Ee, şu kapanış bize tekrar e, şu direncin kırılmadığını artık söyledi. Fakat sonrasında saat on beş sıfır sıfır on altı arasındaki kapanış arkadaşlar bin üç yüz yirmi bir yirmi dört seviyesinden gerçekleşti ki bu tekrar bin üç yüz on dokuz seksenin üzerinde bir kapanış. Gün içerisinde zaten küçük kısa bir güncelleme yapmıştık saat on beş on dokuzda. Dedik ki bu seviyenin üzerinde tekrar bir kapanış olursa altın için bin üç yüz on dokuz seksen bin üç yüz on dokuz seksen üzerinde kalınması durumunda yukarı hareket devam edebilir diye de belirtmiştik. Peki nereye kadar devam edebilir arkadaşlar? bin üç yüz kırk. bin üç yüz kırka kadar bir hareket potansiyeli var. Hani ara bir direnç arayanlar şuradaki, şu an hala çok geçerli yok ama şuradaki Fibo seviyesini yani bin üç yüz yirmi dokuz doksanları kullanabilir. Ee, ama hedef şu anda bin üç yüz kırk civarları, eğer bin üç yüz yirmilerin on dokuz seksenin üzerinde kalmayı başardığı sürece. Yukarı hareket potansiyeli biraz daha kuvvetli ama bakın tekrar söylüyorum, bugün için yaptığımız tüm analizlerin geçerlilik oranı çok çok yüksek değil. Çünkü net görünümler çok fazla yok arkadaşlar. O yüzden açacağınız pozisyonlarda defansif bir strateji izlemenizi tercih ediyorum. Nedir bu defansif strateji? Ee, çok ciddi bir şekilde bir çalışma yapmanıza gerek yok. Eğer ki çok ciddi bir e, hani analiz teknik yeteneğiniz yoksa da e, basit şekilde bu defansif stratejiyi küçük lot miktarları ve küçük stop loss'lar kullanarak da, yani sadece şu ikisini kullanarak da yapabilirsiniz. Take profit'te de çok fazla büyütmenin ve çok fazla e, orta vadeli e, iki yüz piplik, yüz elli piplik hedefler koymanın da çok ciddi bir anlamı yok bence. Küçük hedefler her dirençten sonra riski azaltmak gerekiyor ya da sıfırlamak gerekiyor. Direnç kırıldıktan sonra ise yeniden risk almaya devam edebilirsiniz. Aynen şurada olduğu gibi, aynen şurada olduğu gibi e, şu hareketlerden, şu yukarı tepkilerden faydalanmanın tek yolu arkadaşlar şu an için bence bu gözüküyor. O yüzden yukarı hareketler şu anda devam ediyor. Her üç paritede de sterlin, dolar, altın ve e, Euro dolar paritesinde. Ama şuradaki desteklere dikkat edeceğiz. Mesela bakın euro dolar için otuz bir doksan iki dedik. Bu seviyeye dikkat edeceğiz. Sterlin dolar için elli üç otuz dört dedik. Bakın kısa vade için, kısa vadeli çalışanlar için söylüyoruz. Altın için ise bin üç yüz doksan nokta seksen. Tamamdır. Özetler şimdilik e, bu pariteler için bunlar. Dolar Japon yeni arkadaşlar, pardon Euro Japon yeni yüz otuz bir on yedi civarlarındaki desteğine geldi. Buradan tepkisini verdi verdi arkadaşlar. Vermezse geri çekilme devam. Yaklaşık en az bir otuz pip, arkasından belki sonrasında yetmiş altı pip civarlarına kadar bu geri çekilme devam edebilir. O yüzden yüz otuz bir on yedi civarlarından bir tepki var. Bakalım bu tepki devamını getirecek mi yüz otuz bir yetmiş bire kadar? Buna bakacağız. Dolar Japon yeni için çok çok kısa söylersek arkadaşlar, bakın şu bölge kırıldıktan sonra geri çekilme sinyali net olarak geldi ve arkasından hemen kırk piplik yani doksan dokuz yirmi yedi civarlarında belirtmiş olduğumuz hedefe ulaştık arkadaşlar. Ee, şu mavi bölge yukarı mı aşağı mı kırılacak diye sabah sormuştuk. Yukarı kırılma potansiyeli yüzde elli beş, aşağısı yüzde kırk beş demiştik. Şu mavi bölgenin içerisinde gitgeller olabilir ki bakın zikzak zikzak yaptı. Saat on yedideki haberle beraber de aşağı doğru e, geri çekilme başlamıştı ve sonrasında devamını da getirip hedefimize doksan dokuz yirmi altıya ulaştık. Devamı gelir mi? Eğer doksan dokuz yirmi yedi değil ama bakın şuradaki doksan dokuz on altının da altına inmeyi başarırsa devamı gelecektir. Nereye kadar? Belki de doksan yedi yetmiş altıya kadar arkadaşlar. O yüzden artık e, yüz nokta otuz üçün üzerine geçilmediği takdirde çok fazla yukarı hareket yönünde e, oy kullanmayın derim ben. Kısa vadeli çalışıyorsanız, yoksa uzun vadeli yukarı trend bozulmuş durmuyor hala. E, onu da tekrar belirtmiş olayım. Özellikle günlük grafiklerden baktığımızda hala uzun vadeli yukarı trend devam ediyor. Bu da net olarak gözüküyor. Dolar T L için bugün aşağı hareket beklentimiz vardı biliyorsunuz. Ee, bu aşağı hareket beklentimiz de doksan bir doksan ikinin altında kaldığı süreceydi. Ee, buranın altında kalmayı başardı. Biliyorsunuz zaten gün içerisinde bu canlı yayın odasında sohbet eden arkadaşlarımızla da iki kere e, güncelleme yaptık. İkisinde de dolar T L için ki sabah saatlerinde de aynı şekilde, canlı yayında da aynı şekilde geri çekilme beklentisinden bahsettik. Ee, şu bölge arkadaşlar doksan bir doksan iki geri çekilme için güzel bir bölge, altında kaldık ve öncelikle doksan bir kırk sekiz, sonrasında doksan bir yirmi iki, şu anda da doksan yetmiş sekize doğru bir hareket var. Eğer doksan bir yirmi ikinin altında kalmayı başarırsak saatlik kapanışlara son on dakika tüm pariteler için bunu da e, söylemiş olalım. Tamam. Hadi bakalım, özetler bu kadar. Soru cevap bölümü başlasın. Canlı yayın kaydını da o yüzden durduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.